Zeynep, baksana be.
Ne oldu?
Yağmur'la konuşabildin mi?
Konuştum. Okula dönmeyecekmiş, bir daha gelmeyecekmiş.
Saçmalama ya.
Vallahi öyle söyledi. Nasıl? Mutlu musunuz şimdi ha? Beğendiniz mi yaptığınızı?
Bana niye şarlıyorsun ki kızım? Tamam, ben suçsuzum demiyorum ki. Senin de suçun var.
Ben ne yaptım?
Sen olmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı.
O ne demek ya?
Öyle tabii. Kerem Yağmur'la uğraşmayacaktı. Yağmur kimsenin üstüne bıçakla yürümeyecekti. Barış'ın başına bunlar gelmeyecekti.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Ya neyse ya.
Açma telefonu sen. Açma. Okay. Barış, ya bak ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ben bir hayvanım. Çok büyük bir hayvanım. Yani bir bok yedim ve hepimizin başına çok büyük bela oldu. Bak ne dersen haklısın Barış. Ama yani şunu bil ki yani sen benim için dünyadaki en değerli insansın. Yani ne annem ne babam hiçbiri senin kadar yakın değil. Yani sonuçta biz ayrılmaz ikiliyiz.
Bir anlaşma yapmıştık. Hatırlatırım. Onca yıldır boşuna susmuyorum ben.
Ne istiyorsun Cem? Ne istediğini söyle.
Hiçbir şey. Sadece bulunduğum yerde kalmak istiyorum. Hepsi o.
Bunun tek yolu bu mu? Sevim'i tehdit etmek mi?
Sevim Hanım bana başka bir yol bırakmadı. Beni Sayer Holding bünyesinden çıkaramayacağınızı siz çok iyi biliyorsunuz. O yüzden görev yapacağım yere de ben karar veririm.
Uzatma Cem.
Uzatma Cem. Sen kendine fazla güvenmiyor musun? Bu adam konuşursa başıma neler gelir diye hiç endişe etmiyor musun? Ben senin yerinde olsam çok endişe ederdim doğrusu.
Sevim'den sonra sıra beni tehdit etmeye geldi. Anladım.
Ben kimseyi tehdit etmiyorum. Sadece uyarıyorum.
Görüşmeyeli çok uzun zaman oldu. Unutmuşsun benim kim olduğumu. Tabii sen de haklısın. Buna ben sebep oldum. Ama bir şeyi unutma. Sen beni uyaramazsın. Ben seni uyarırım. Bu da sana ilk ve son uyarım. Sakın bir daha altında kalacağın şeyler söyleme. Sakın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.